Merhaba arkadaşlar. Bu hafta uzun bir aradan sonra yeniden video çekiyoruz. Ve güzel güzel bir şeyle geliyorum. Gördüğünüz gibi iki x hediyeli. Yani birazdan göstereceğim iki x'in ne anlama geldiğini ve ayrıca Bitcoin ne zamandan beri ne olduğuna dair konuşacağız. Ne kadar dolarımız olduğuna dair konuşacağız. Öncelikle Bitcoin'in ne olduğunu konuşalım arkadaşlar. Çünkü ben bu işe başladığımda gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi üç Ocak'ta başlamışım. İlk videom ben. yirmi üç Ocak'ta attım. Ve yirmi üç Ocak'a gidelim. yirmi üç Ocak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar? Görüyorsunuz değil mi? otuz üç bin dolar, otuz iki bin dolar. Ben dedim arkadaşlar yükselme ihtimali yüksek. Dedim yani yükselecek, başlayın dedim. Ve görüyoruz. Çat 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 ve kırk dokuz bin dolar kadar çıktı. Yükseldi. Daha da yükselecek. İniş çıkış bu şekilde yükselecek. Yani Bitcoin iki bin yirmi birin sonuna kadar zirveyi görecek. Ha, şimdiden başlarsanız kar elde edeceğiniz güzel bir şey yani. Zaten videomun başlığı olarak geleceğe yatırım demiştim ben. Yani uzun vadeli düşünüyorsanız her türlü kârdasınız. Şimdi iki x dediğimiz arkadaşlar videoda oynatıyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz iki x olayı kazı işleminizi iki katına çıkartıyor. Yani bin beş yüz kasıyorsanız üç bin oluyor. Ve bu kazdığınız sayı katlıyor. Yani yirmi üç Ocak'ta dokuz yüz elli iki B T C'm varken tabi sıfırları saymazsak o kadar. Şu anki B T C'm ne kadar oldu? Bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi bin üç yüz on bir. Bilgisayardan da kazı işlemi yapıyorum ve, e, gördüğünüz gibi burada telefondan kazı işlemi yapıyordum ben. İki taraftan da kazı işlemi yapabilirsiniz. Bir sisteminiz, bilgisayar sisteminiz iyi ise, iyi ise buradaki yani yedi yüz doksanı sekiz bin, on beş bin civarında görebilirsiniz. Yani sizin sisteminize bağlı. Ha, çok iyi değil diyorsanız telefon üzerinden de yapabilirsiniz. Telefonda sabit. Yani iyi ya da kötü telefon fark etmiyor. Aynı şeyi veriyor. Yani benim hani, e, network ağlarımdan çok fazla gelmedi. Hani ben zaten buradaki sayı abartı bir sayısı olsun istemedim. Bu işi gerçekten yapacak, para kazanmak isteyen insan olsun dedim. Az az kazanıyorsun ama zamanla dolarım yani üç buçuk dolar oldu. Bir, üç haftada filan. Ve yani bu Bitcoin yükselmesinden dolayı. O zamanlar otuz iki bin iken şu an kırk yedi bin. Yükselecek. Yükselme ihtimali daha da var. Uzun vade istiyorsanız başlayın. Kesinlikle başlayın.
Şimdi size iki x olayını anlatacağım. Arkadaşlar e, yeni sınırlı sayıda verdi. Evde evde kal başlığı altında. İşte, e, bu linki aşağıya yapıştırıyorum arkadaşlar. Direkt tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfaya atıyor arkadaşlar. Diyor ki iki x bedava. İster bilgisayara, ister Android telefonunuza, isterseniz iOS telefonlarınıza indirebilirsiniz. Ücretsiz şekilde başlıyorsunuz, kazı yapmaya başlıyorsunuz. Yok hani kurmak dediği gibi bir dakikadan az sürüyor. Giriyorsun, oturumu açıyorsun ve kazıya başlıyorsun. Yani e, tek şey telefondan yaptığınız için telefondan yaparsınız. iki saatte bir aktif etmeniz gerekiyor. Ve şöyle bir şey var. Arka planda dursun. İnternete kapatın. Hiçbir şey fark etmiyor. Kazı yapmaya devam ediyor. Sadece arka plan açık durması istiyor. Ama bilgisayarda şöyle söyleyeyim. İnterneti kapatayım. Direkt kapanıyor. Yani böyle bir e, şey artıları var telefonun. Eğer sisteminiz iyiyse telefondan kat kat iyi kazı işlemi yapıyor. Çok avantajlı konumdasınız. Ama yok. Normal telefondan da yaparım. Ha şöyle de bir şey de yapabilirsiniz. Ben şu an buradan da kazı işlemi yapabiliyorum. Telefondan da yapıyorum. İki taraftan birden yapıyorum ve e, tabi bilgisayar her zaman çalıştırmıyorum ben. Ve birden fazla kazı işlemi yapabiliyorsunuz aynı hesaba. Ama aynı hesapta birden fazla telefonda kullanamıyorsunuz. Bunu ileteyim sizlere arkadaşlar. Kendi linkinizle ailenize dağıtabilirsiniz. Açabilirsiniz. Daha çok getiri sağlar. Yani bu işi yapacak insanlar bulursanız, benim niyetim zaten hani yapacak insanları bulup onların kazanmasını sağlamak. Ee, Telegram grubumuz arkadaşlar. Şurada bırakmıştım. Grubumuza katılın arkadaşlar. Orada belirttiğim gibi hani yardım ihtiyaç onlara yardım ediyorum. İndirme linkimi bırakıyorum gene videonun altına. Kaydolanlar direkt Telegram'a gelsin arkadaşlar. Kaydoldum diyerek zaten benim sistemime düşüyor. Ee, bir sonraki videomda aş, e, videomun altına onların linkini bırakıyorum. Yani onların linkiyle indirsinler diye bir sonraki videomda gelecek kişiler. Ve şu an şey yapmayacağım arkadaşlar. E, belli bir süre video çekmeyeceğim. Nedeni şöyle açıklayayım. E, bir sonraki videom e, Bitcoin çekme olacak. Şu an Bitcoin çekebiliyorum. İzin veriyor bana. Ama şöyle bir şey var. E, benim kullandığım Para yatırma. Ee, göz, bir sonraki videomda artık onu da göstereceğim nasıl yatırıldığına dair. Minimum istediği para miktarı şu an e, elimizde olmadığı için maalesef hani askıda kalacak, hiç gerek yok dedim. Ama başka uygulamalar da var. Ara, aracı uygulamalar var. Onları da kullanabilirsiniz ama ben pek güvenmediğim için, hani ben bildiğim uygulamayla alışveriş yaptığım için, yani buradan adresinizi hemen yapıştırıyorsunuz. Bir sonraki videom para çekme üzerine olacak. Yani garantili bir şekilde göstereceğim için. Yani burada dediği gibi arkadaşlar daha çok kazanıyorsunuz. Hani iki x olayında. Şanslısınız. Hani şu an hediye veriyor. Kesinlikle yeni üyelerin kaçırmamasını tavsiye ederim. Yani daha çok kazanırsınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda daha çok para kazanacağız. Emin olabilirsiniz. İyi günler.